Zore Aksesuar'dan herkese merhaba. Bugün sizlere WİWU GANTECH teknolojisine sahip 65 Watt şarj adaptörünü tanıtacağım. Ürünümüz yanmaz plastik malzemeden, PC malzemeden üretilmiştir. Ürünümüzde Quick Charge 3.0 yani hızlı şarj özelliği vardır. Ürünümüzün bir başka özelliğinden bahsedecek olursam, ürünümüzde iki tane PD çıkışı, bir adet ise USB çıkışı bulunmaktadır. Ürünümüz maksimum 5 amper akım gücündedir. Toplamda 65 Watt çıkış gücüne sahiptir. Toplamda 6 tane koruma teknolojisi var. Bunlar aşırı voltaj koruması, kısa devre koruması, aşırı şarj koruması. Yani cihazınız tam dolum olduğu zaman adaptörümüz kendisi otomatikman cihazın şarjını kesiyor. Sıcaklık koruması ve aşırı güç koruması, bir de aşırı akım koruması. Yani yüksek gerilimli geldiği zaman cihazlara, elektrik geldiği zaman adaptörümüze aşırı akım koruması sayesinde adaptörün zarar görmesini, aynı zamanda telefonunuzun zarar görmesini engelliyor. Videonun başında söylemiştim, GANTECH teknolojisine sahip demiştim. GANTECH teknolojisi nedir? Bunu sizlere anlatayım. GANTECH teknolojisi içerisindeki GAN materyali sayesinde yüksek elektrik akımını üzerinde bulundurabiliyor. Ve bu sayede cihazınız hem hızlı şarj oluyor hem de daha verimli şekilde şarj oluyor. Geçmişte mobil cihazlarımız için farklı adaptörler kullanmak durumunda kalıyorduk. Bilgisayarımız için ayrı bir adaptör, cep telefonumuz için ayrı bir adaptör, tabletimiz için ise bir ayrı adaptör kullanmak durumunda kalıyorduk. Ama GANTECH teknolojisine sahip 65 Watt gücünde adaptör aldığımız zaman tüm cihazlarımızı tek bir adaptörle şarj edebiliyoruz. Hem bize kolaylık sağlıyor, hem daha hızlı, daha verimli bir şarj etme durumu sağlıyor. Hem de yer konusunda daha tasarruflu oluyor. Eski şarj aletlerine baktığımız zaman yüksek wattlı adaptörlerin oldukça büyük olduğunu görüyoruz. Ama GANTECH teknolojisi sayesinde isterse 100 wattlık bir adaptör olsun, görmüş olduğunuz gibi elimde gayet ufacık, elime sığacak bir şekilde ve kompakt bir yapıda. Bugün sizlere WİWU'nun GANTECH teknolojisine sahip 65 Watt şarj adaptörünü tanıttım. Sorularınız var ise yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.